Orta segment birçok süper sport motosiklet sayabilirim. Ama bir tanesi var ki hem gönüllerde yarattığı heyecanla hem de kulaklara yaptırdığı bayramla başka bir yerde duruyor. 16.500 devirlere çıkan, virajlarda kafa sürttüren, çoğu gencin de hayallerini süsleyen ama aslında kullanması isteyen çok ciddi bir yarış makinesi. Evet, tabii ki Yamaha R6'dan bahsediyorum. Gelin bu canavarın 24 yıllık macerasını atlayıp devir çevirelim. O zaman ben Onur Çakı ve Nekipedia gazlıyor. Sene 1999. Yamaha'nın ürün gamında YZF 600R gibi bir canavar var. Orta sınıf sportif bir sokak motosikleti isterseniz ve de Yamaha olsun derseniz seçenek bu. Daha güçlüsü var mı? Var. R1 çıkalı henüz bir sene olmuş. Daha heyecan verici, sürüş dinamikleri de bir yarış motosikleti gibi olan efsane R1 orada duruyor. Ama Yamaha'nın başka planları vardı. 600 cc'lik tam bir süper sport geliyordu. Hem de 4 silindirli. Yamaha R6 duyurulduğunda herkeste heyecan yaratmıştı. Sıvı soğutmalı 599 cc 4 silindirli blok 13.000 devirde 119 beygir güç veriyordu. Yamaha efsane yol tutuşuna sahip iki zamanlı yarış motosikleti TZ250'deki deneyimini R6'ya aktarıvermişti. Makine acayip yol tutuyor, virajlara ayı gibi yatıp virajlardan uçak gibi çıkıyordu. Tabii deneyimlemeyenlerin ilk düşüncesi R6'nın R1'in küçük kardeşi olduğu ile ilgiliydi. Her iki motosikletin proje lideri Kunihiko Miwa kesin bir dille bunu reddediyordu. Miwa her iki motosikleti de geliştirirken hedefimiz heyecandı. Ama iki makinenin dinamikleri ve sürüş stili farklı. Bu hızla ilgili değil, daha çok motosikletle sürücü arasında etkileşimle ilgili. R1 acımasız güç nasıl kontrol edilebilirle ilgili. R1'in potansiyelinin %70 ile 80 ile sürdüğünüzde eğlenirsiniz. Ama tam potansiyeline ulaşmak isterseniz onu kontrol etmek zorlaşır. R6 ise performans ve şase kontrolü ile ilgili. 600 cc motor, performans ve sürüş karakteri arasında mükemmel bir denge sağlar. Arka tekerde ani kaymalar yaşamazsınız çünkü yüksek devir seviyesi düzgün bir güç dağıtımı sağlar. Bunu viraj alırken daha iyi anlarsınız. Gaz açıkken viraja yattığınızda bile R6'yı dengeleyebilirsiniz. R1'de gazı ani açarsanız arka tarafı kontrol etmek daha zordur. Mesela R6 hem daha hafif hem de daha incedir. Virajlarda R6'yı yönlendirmek R1'den biraz daha kolaydır. Özetle böyle diyordu Miwa. Ayrıca Yamaha her iki modelde pek ortak parça da kullanmamıştı. Yani maliyeti düşürüp bunu yapabilirdi. Bu da her iki motosikletin de ne kadar birbirinden farklı olduğunu anlatmaya yetiyor. Daha birçok detay anlatmışım İva. Oralara fazla girmeyelim. Ama videoyu beğendiyseniz bir like'ınızı da alırım. Yamaha R6 virajdan viraja yatıp hayvan gibi de devir çevirerek müthiş keyif veren bir motosikletti. Sıfırdan 100'e 3 saniyede çıkıyordu. Maksimum hızı ise 257 km saatti. 169 kiloda kuru ağırlığa sahipti. Bir yandan da Yamaha YZF 600 hala üretilmeye ve satılmaya devam ediyordu. Yamaha R6'nın daha çok pist sürüşleri için geliştirildiğini buradan da anlayabilirsiniz. 2001 yılına geldiğimizde Yamaha'nın rakipleri orta segmentte R6'nın gelişinden sonra mecburen güncellemelere gittiler. Suzuki GSX-R 600'ü daha güçlendirdi. Honda CBR 600 F4'ü yeniledi. Ducati 748S ile yarışa girdi. Kawasaki ZX-6R yine iddialıydı. Ama Yamaha da boş durmadı ve R6'yı geliştirmeye devam etti. Ağırlığı 1,5 kilo azalttılar. Daha iyi orta devir aralığı için daha hafif pistonlar tasarladılar. LED stop lambaları ve yeni arka kuyruksa işin makyajıydı. Yamaha R6 yine sınıfının en kabiliyetli ve en keskin şaseye sahip motosikletiydi. Frenleri de sınıfının en iyisiydi. Duygulara hitap eden harika bir sürüşe sahipti. 2003 yılı geldiğinde Yamaha R6 2 sene önceki hafif güncellemeden sonra ilk önemli değişiklikleri aldı. Yeni şasi, yakıt enjeksiyonu teknolojisiyle donatılmış yenilenmiş motor bloğu, 5 kollu hafif jantlar ve kuru ağırlığın 162 kiloya çekilmesi bunlardan bazılarıydı. 2005 yılında ise R6 ters teleskopik çatallara ve radyal fren kaliperlerine kavuştu. Lastikler de değişmişti. Motorda ise 3 beygirlik bir artış sağlanmıştı. Buna rağmen dyno'da 105 beygir çıkan güç, 110 beygir çıkan 636 cc Kawasaki ZX-6R'ın gerisinde kalmıştı. Drag testlerinde ise R6 zirvedeydi. Rakiplerine göre sokakta, caddede en rahat sürülen motosiklet yine R6'ydı. Bir sonraki sene Yamaha R6 radikal değişiklikler gördü. Yarışçı genleri öne çıkartmak için yeniden tasarlandı. 127 beygirlik motor bloğu dyno'da hakiki 111 beygir üretebilen bir canavara dönüşmüştü. Yamaha'nın MotoGP teknolojisi Fly-by-Wire yani GCCT gaz kelebeği kontrol sistemiyle donatılmıştı. Kısa stroke ve titanyum valflerle 16.500 devir çevirebiliyordu. Yamaha'ya 16.500 devir yetmemiş olacak ki kadrana 17.500 devri koyarak durumu abartmış ve 17.500 devrin yalan olduğu ortaya çıkınca da özür dilemek zorunda kalmışlardı. Şase de yenilenmişti. GP'den ilham alan Delta Box şasesi artık daha rigid bir yapı ve daha kısa bir dingil mesafesi sunuyordu. Süspansiyonlar 41 mm ayarlanabilir ters çatallarla yenilendi. İki yollu sıkıştırma ve sönümleme ayarı yapılabiliyordu. Profesyonellere hitap ediyordu yani. Frenler de değişimden nasibini aldı. 310 mm çift disk, 4 pistonlu radyal kaliperlerle donatılmıştı. 2008 yılında ise Yamaha R6 bir önceki sene R1'de karşımıza çıkan YCCI sistemiyle donatılarak sıkıştırma oranını arttırdı. Bu sayede 127 beygir güce ulaştı. Kam zamanlaması üzerinde oynadılar, sürtünmeyi azaltmak için birkaç ince ayar yaptılar. 2009 yılında sadece R6'da değil, bazı motosikletlerde de beygir gücünün azaldığına şahit olduk. Yamaha R6 artık 14.500 devirde 122 beygir güç verebiliyordu. Yamaha da orta devirlere daha fazla yüklenmek için bazı değişiklikler yaptı. Bu dönemde frenlerde eh işte diyebileceğimiz düzeydeydi. 2017 yılına kadar da çok fazla değişikliğe uğramadan Yamaha R6 sokakları, pistleri yakmaya devam etti. O sene Yamaha R6'nın son büyük revizyonu olacağını kimse bilmiyordu. Sonun başlangıcı olduğunu ancak birkaç sene sonra anlayacaktık. Neyse, 2017 yılında Yamaha R6 elektronik çağının gerekliliklerine uyarak R1'deki teknolojik sürüş yardımcılarıyla geldi. ABS, sürüş modları, çekiş kontrolleri eklendi. Görünümü değişti. Motor aynı kaldı. Frenler 320 mm disk boyutuna ulaştı. Aerodinami olarak önceki modellerden %8 oranında daha az sürtünmeye sahip olduğu iddia ediliyordu. Ama Yamaha R6 sanki biraz törpülenmiş gibi duruyordu. Eski hırçın, keskin makine biraz yumuşamıştı. Tabi artık 600 cc süper spor kategorisinde emisyon kurallarına uymak gitgide zorlaşıyordu. Yamaha R6 böyle böyle 2020 yılına kadar üretilmeye ve yollarda kullanılmaya devam etti. Sonra Yamaha R6'yı Euro 5 emisyon kurallarına kurban vererek artık üretmeyeceğini açıkladı ve herkesin gözü yaşlı kaldı. Artık sokaklarda çığlık çığlığa R6 sesi daha az çıkacaktı. Neyse ki eski modeller hala burada. Diğer taraftan da Yamaha R6'yı aslında tamamen bitirmedi. R6 Race versiyonuyla pist kullanımına özel olarak üretmeye devam ediyor. Ama bize ne fayda? Sadece pistte kullanılabilen bir motosiklet oldukça lüks bir yatırım. Ah ah, Yamaha R6 hatıralarda hep bir efsane olarak hatırlanmaya devam edecek. Yerine duyurulan R7 ise R6'nın hatırasına hakaretten başka bir şey değil. Zaten onu da anlatmıştık. Şuraya bırakıyorum. Evet, işte bir ayıbımızı daha kapattık ve R6'yı anlattık. Kanala abone olmayı, çanları açmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bu kanala 100.000 yapalım. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, güvenli sürün. Yollarda da görüşelim. Bye.